Hello! Efekan'ın Maceraları'nın on dokuzuncu bölümünde şu anda karşınızdayım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bu Efekan'ın doğum günü pastası. Neden? Çünkü bugün Efekan'ın doğum gününü kutluyoruz ve emin olun kendisi şu anda çok heyecanlı ve bence siz de öylesinizdir. O yüzden bu bölüme özel sizlerden en az yüz elli bin beğeni bekliyorum. Ayrıca bu bölüme en az yüz elli bin beğeni atarsanız ne gelecek? Efsane karton hapishane videosu gelecek. Zaten biliyorsunuz ne kadar güzel bir video olduğunu. Onun şu anda Efekan versiyonunu çekmek istiyoruz. O yüzden dediğim gibi şu anda pamuk eller beğeni butonuna. Ayrıca kanalıma abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Lafı daha fazla uzatmadan direkt videoya geçmek istiyorum. üç, iki, bir, geç!
Bugün doğum günüm, bugün doğum günüm, bugün doğum günüm. Anne, bugün etüte gitmesem.
Aa, olur mu canım öyle, olmaz. Hadi al bakalım şu çantayı.
Ya ama bugün doğum günüm. Hem de cumartesi.
E, tam da o yüzden gidiyorsun ya. Ne dağıtacaktın arkadaşlarına?
Davetiye.
Aferin sana. Herkese dağıt, unutma tamam mı? Okul biter bitmez de burada ol.
Evde süsleyecek misin?
Yok canım, o kadar da değil. Bir pasta keseriz, olur biter.
Tamam. Arkadaşlarımla oyun oynayacağız mı?
Oynarsın oynarsın.
En güzel parti benim partim.
Ay, ben bir şu Mine'yi arayayım vallahi tek başına üstesinden gelemem. Alo Mineciğim, bugün sana ihtiyacım var.
Hı? Bugün bir değişik değil mi?
Yo, ne değişik?
Evet ya, hava biraz kötü.
Ya onu demiyorum. Bugün çok güzel değil mi?
Hayır, sıradan. İçim karardı.
Hatırlamadınız mı?
Neyi?
İyi, söylemeyeceğim.
Peki, söyleme.
Ya ısrar etmeniz lazımdı.
Israr sevmeyiz, üzgünüm.
Tamam o zaman söyleyeyim mi?
Sen bilirsin.
Ne gülüyorsunuz?
Eh, seni gıcık ettik, biliyoruz tabii.
Neye?
Bugünün, bugünün, bugünün Dünya Patates Günü olduğunu biliyoruz.
Ee? Ee?
<laughs>
Ne?
Hoş geldin kız Mine. Hoş buldum Muzaffer teyze. Bugün sırf bunun için okula gitmedim. Değerimi bil. Senin değerini bilmez miyim? Ee, ne yapıyoruz? Vallahi işimiz çok. Saat üçe kadar her şeyi hazırlamamız lazım. Üç mü? Tamam, hemen başlayalım.
Tamam, şaka yaptık, şakaydı. Bugün sümüklü çocuğun doğum günü.
Unutmamışsınız.
Unutur muyuz?
Durun durun. Bunlar özel ev partimin davetiyeleri.
Oo! Efekan'ın yedinci yaş doğum günü partisi. Cumartesi günü saat on beş sıfır sıfır, mekan ev.
Efe kankalar, efsane doğum günü partime davetlisiniz. Kural, hediyesiz gelmeyin. Davetlilere de adımı yazayım.
Demek özel ev partisi öyle mi?
Hı hı. Sadece özel kişiler gelebilir.
Yani ben.
Sen gelemezsin.
Ne oluyor burada? Çok ayıp Efekan. Sınıfta ayrımcılık yapmıyoruz öyle değil mi?
Bu sınıfta ayrımcılık yapmıyoruz. Maalesef.
O zaman diğer arkadaşlarına da ver davetiyeyi.
Peki. Alın N P C'ler. İkinize bir tane yeter. Ne de olsa aynısınız.
Sağ ol.
Palyaço da olacak mı?
Ne? Palyaço mu? Asla, asla.
Neden ki?
Palyaçoyu sevmem. Biraz korkuyorum. Hmm. Zil çaldı. Ev partime gidiyoruz. Ev partime gidiyoruz. Hadi herkes servise.
Efekan oğlum dursaydın. Doğum günün kutlu olsun. Söylersiniz.
Söyleriz öğretmenim. Sen hediye aldın mı?
Aldım tabii, çantamda.
Öğretmenim durun gitmeyin.
Ne oldu Yamaç?
Efekan'ın bir yakınının numarası sizde var mı? Doğum günü sürprizi için ona bir şey söylemem lazım da.
Mine ablasını arayayım. Al bakalım.
Alo. Alo. Mine abla merhaba. Ben Efekan'ın arkadaşı. Efekan'ın çok özel bir isteği var. Nedir? Bütün gün bize palyaçoları ne kadar çok sevdiğini anlattı. O yüzden bence doğum gününe mutlaka bir palyaço da getirin. Aa, öyle mi? Biz de geliyoruz şimdi zaten. Bay bay. Palyaço mu? Bir bu eksikti. Nereden bulacağım ki şimdi? Bir dakika. Bir fikrim var. Aa, hoş geldiniz. Hadi girin içeri.
Doğum günü parti.
Hoş geldiniz çocuklar. Hadi gelin.
Merhaba.
Birazdan olacaklardan ben sorumlu değilim. Sadece beklemede kalın ve videoya beğeni atın.
Ha, evi süslemişsiniz.
Vay be, harika.
Ee, ne sandın canım? Benim küçük oğlum yedi yaşına giriyor. <laughs> Daha yeni mi yedi oldun? Boşa bebek han demiyoruz.
Ben bunu partime davet etmiş miydim?
Öğretmen zoruyla.
Ee, bu partide ne yapacağız? Ben şimdiden sıkıldım. Bu çocuk ve diğer iki N P C çok gıcık. Neler yapacaksınız neler? Mine ablanız sizinle ilgilenecek değil mi Mineciğim? Ben mi? Muzaffer teyze sen nereye? Benim günlük dizim başlıyor. Hadi iyi eğlenceler çocuklar. Organizasyon yine bana kaldı. Evet çocuklar, şimdi Mumları üfleme zamanı. Pasta zamanı, pasta zamanı, pasta zamanı.
Pasta zamanı, pasta zamanı. Hemen Gumball.
Öyle okunmaz ki. Gumball diye okunur.
Sana ne la? Benim pastam. Yiyemezsin bak.
Yiyemez miyim Mine abla?
Aa çok ayıp Efekan. Hadi şimdi mumları üflüyorsun, tamam mı?
Üflüyorum.
Ne diledin?
Söylenmez. Üflüyorum. Ya o üfledi ya.
Yamaç ne gıcık ya.
Aa çocuklar çok ayıp.
Gel lan buraya.
Efekan!
Gel lan buraya. Sana pastayı yedireceğim.
Yakalarsan yedirirsin.
Gelin buraya, ne yapıyorsunuz? Hadi ama gelin. Önce hediyeleri açacağız, sonra da sizler için sürpriz odalarım var. Hadi.
Buralar mı?
Gözüm üstünde. Hediye zamanı.
Tekrar yakıyorum mumunu.
Bu benim doğum günüm.
Hmm. Ya.
İyi ki doğdun Efekan. İyi ki doğdun Efekan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdum biliyorum evet. <laughs> Nasıl oldu la? <laughs>
Evet Efekan, kes bakalım.
Kesiyorum.
Dikkatli kessin.
Ya anne, ben yedi yaşında oldum. Ha? Ha?
Ve şimdi her doğum gününde olduğu gibi hediyeleri açma zamanı.
Hediye mi?
Geldim geldim. Oğlum hadi aç bakalım. Aç hadi aç bakalım, sevecek mi?
Oyun konsolu. Tabletten bile daha iyi.
Ee, bu senin ortak hediyen. Ben, baban, abin, Mine ablan. Eh bir de bayram harçlıklarını sayarsak Hürdane yengen, anneannen, deden hepsinin katkısı var. Evet, ortak hediyemizdi sülalece.
Ya ben hepinizden ayrı istiyordum.
Bana bak, sansürlü sansürlü konuşturma şimdi beni. Teşekkür et, yoksa bir daha hiçbir şey almayız ona göre.
Tamam tamam sustum, özür.
O da bir şey mi? Babam bana on sekizinci yaş günümde araba alacak. Hem de üstü açık.
Oo.
Üf, sus artık ya, anladık baba paran var. Efekan al bakalım.
Ha, efsane bir suluk.
Okula pet şişe getirip gereksiz atıklar üretmemeliyiz. Doğaya da yararlı olsun istedim. Zaten doğaya yeterince zararlı şeyler var.
Bana mı dedi onu?
Vay be, bu yaşta bunları düşünmek.
Bu da benimki, al.
Hı? Ayakkabı mı?
Sadece bir ayakkabı değil, tekerlekli ayakkabı.
Oo, hayalimdeki ayakkabı.
Benim nasıl olmaz. Babama söyleyeceğim, hemen aldıracağım.
Kıskandın mı?
Ne dedin sen?
Bir şey demedim ya.
Hem birazdan büyük sürprizi göreceksiniz.
Ne sürprizi?
Bebekan palyaçoları sevmiyordu değil mi? Sizce ne hediye aldım? Yorumlara yazın. Al bakalım.
Hmm.
Okuma yazmayı hala sökemediğin için sana kitap aldım. Ayrıca adı gibi birazcık saftiriksin bence.
Ya!
Pastalar yendiğine ve hediyeler de dağıtıldığına göre sırada sürpriz odalarımız var. Doğum gününün asıl olayı tam olarak bu noktada başlıyor. Çünkü karşınızda sürpriz odalar. Biri bu gördüğünüz kapının arkasında, diğeri en alt katta, diğeri de salondaki perdenin arkasında. Ama salon kısmına en son geçeceğiz. O yüzden şu anda burayı kazıyarak nasıl bir oda olduğunu keşfedebilirsiniz.
Burası benim odam.
Evet öyle. Ama içinde çok seveceğiniz bir şey var.
Ne var, ne var?
Al bakalım Efekan, bununla o folyoyu kazırsan nasıl bir oda olduğunu anlarsın.
Ha, oyun odası.
Hı hı.
Oyun odası.
Hı hı.
Top havuzu.
Yok artık.
Atlayın.
Çocuklar yavaş ya. Asla dinlemeyecekler. Pürüzsüz.
Bu en iyi doğum günü.
Beni sinirlendirmeye başladı. Bu doğum günü fazla iyi. Hadi oynayalım. Nereye gidiyorsunuz? Hayır. Bu doğum gününde eğlenemezsiniz. Siz benim arkadaşımsınız.
Ama onlar çok eğleniyor.
İyi, gidin.
Koş kanka.
Woo! Gidiyorum. Sıradaki oda ne?
Beni takip edin. Bu sefer kim kazımak ister?
Ben, ben.
Al bakalım Emir.
Sinema odası mı? İçeride film mi izleyeceğiz?
Hı hı, girin bakalım.
Bizim evde böyle bir oda mı vardı?
Ee, doğum günün için.
Oley!
Spiderman afişleri demek.
Patlamış mısır makinesi bile var.
İçecek dolabı da var.
Çekil şuradan N P C. Bu içecekler benim.
Tamam ya.
Animasyonu mu açalım?
Senin animasyonun mu? Hmm.
Her şey yolunda. Tamam çocuklar, siz uslu uslu izleyin. Ben bir yukarı çıkıp geliyorum. Ebu Bekir hadi gel.
Selam. Yine zor durumdasın değil mi?
Biraz. Efekan'ın en sevdiği şey bil bakalım neymiş.
Yani tablet falan.
Ben de öyle biliyordum ama sevdiği bir şey daha varmış. Palyaçolar.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Maalesef çok ciddiyim.
Mısırım bitti ya, daha var mı?
Yandakiler bitirdi.
Yüz mü?
Ama ben de veremem.
Çocuklar, size bir sürprizim var. Gelin hadi.
Sürpriz mi?
Sürpriz mi?
Geliyorum. Bu perdenin arkası mı? Bakalım ne varmış. Kazıyorum. Sürpriz odası.
Hazır mısınız çocuklar? Aç bakalım.
Aç hadi.
Aç bakalım.
Uçtum.
Sürpriz!
Palyaço.
Al sana kalp. Aa! Efekan. Efekan hadi uyan.
Nerede? Nerede? O palyaço nerede?
Benim ben Ebu Bekir. Sen eğlen diye yapmıştık da biraz ters tepti.
İyi ama Efekan palyaçolardan korkuyormuş.
Korkmuyorum bir kere. Sadece hiç sevmem.
Bir dakika, bir dakika. Yamaç, sen bana Efekan palyaçoları çok seviyor demedin mi?
Hı? Hain.
Demek Efekan'ın doğum gününü mahvetmek için yaptı. Bu yamaç Buse ve Rüzgar'ın kardeşi değil mi?
Abim ve ablamın yolundayım. Madem o yoldasın, o yol bu kapının dışına çıkıyor. O ne demek? Bu küçük velede her istediğimi ancak ben yapabilirim. Onu başka hiç kimseye ezdirmem. Kısacası partiden gidiyorsun.
Beni gönderemezsiniz. Göndeririz. Yürü git lan.
Abi.
Ya tamam, bağırmayın bana. Size abime söyleyeceğim.
Selamımı da söyle. Siz de kalkın lan. Biz pasta yiyorduk ya.
Gitmeden önce son bir söz. Eğer bu videoya yüz elli bin beğeni atarsanız abim ve ablam nasıl Genze ekibini kartondan hapishaneye hapsettiyse ben de Efekan ve kankalarını hapsedeceğim ve karton hapishanenin yeni bölümü gelecek. Kötülerin her zaman unuttuğu bir şey var. Biz o kartondan kurtulmayı çok rahat bir şekilde başardık. Eminim siz de başaracaksınız. Ve unutmayın, oradan asla kaçamayacaksınız.
Konuşma, konuşma. Bay bay, geri dönmemek üzere. Palyaço sevmeyenler için en ideal oyun pinyata.
Pinyata! Yavaş yavaş. Böyle yapamaz ki.
Şekere her zaman ulaşırım. <laughs>